Tarih boyunca insanlar yaralarını kapatmak için ilginç yöntemler denedi. Ama en sıra dışı olanı belki de karıncalarla yapılan dikişti. Özellikle Afrika ve Amazon yerlileri büyük çeneli asker karıncaları kullanıyordu. Nasıl mı? Yara kenarına karınca tutuluyor, o deriyi güçlü çeneleriyle kavruyordu. Sonra gövdesi koparılıyordu ve mandibula, yani çene, yara üzerinde bir doğal dikiş gibi kalıyordu. Mandibulalar günlerce deriyi bir arada tutabilirdi. Bu yöntem sayesinde yaralar günlerce kapalı kalıyor, kan kaybı durduruluyordu. Yazılı kaynaklara göre özellikle Afrika kabileleri ve Amazon yerlileri savaşlarda veya av sırasında oluşan kesiklerde bu yöntemle acil müdahale yapıyordu. Antik çağın doğadan gelen cerrahi çözümüydü. Bu yöntem bugün tıbbi literatürde hala karınca sütürleri olarak anılır. Hatta bazı araştırmacılar biyomimetik, doğadan ilham alan dikiş sistemleri geliştirmede karınca çenelerinden esinlenmiştir. Düşünsenize, bir gün sizin hayatınızı da bir karınca kurtarabilir miydi?